Evet. Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları. Fenerbahçe Alanyaspor maç önünde beraberiz. Yani biraz önce bir maç seyrettik. Maç mı o, komedi mi belli değil. Penaltıyı anladık. Yani penaltıyı anladık hadi. Yani böyle ayaktan sekiyor da hadi anladık. Ya abi. Ya ayıp ya. Ayıp ya. Abi bir salın bizi ya. Tamam tamam ya yeter. Oldular şampiyon geçen sene. Yeter. Yeter bir salın bizi ya. Bak neler bak hazırladım şimdi. Bak yemin ediyorum konuşmak içimden gelmiyor şu an. Hazırlanıyoruz böyle. Halimize bak bilmem neler. Burada bir sürü notlar bilmem ne. Tablolar birazdan göreceksiniz. Düt. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Ayıptır ya. Ya o Serkan Tokat'ın hala ne işi var ya orada? Ne işi var abi orada? Babasını da biliyorsun. Siz gençler bilmezsiniz, biz biliriz. Yeter artık ya. Ya bizi bir salın abi, bir salın ya. Ya da ben futbol seyretmek istiyorum. Yeneyim, yenileyim. Olacak abi. Bunlar var futbolda, hepsi var. Yenersin, yenilirsin. Şampiyon olursun, olmazsın. Ya biraz bırakın bizi, bir salın ya. Vallahi yemin ediyorum bak burama geldi artık. Ya iğreniyorum yani. Burada hep bir şeyimiz oluştu. Vallahi size karşı şeyim olmasa yemin ediyorum ne açar ne görürüm. Neyse. Ha. Geçelim abi biz. Geçelim işimize geçelim. İnadına biz işimize geçelim. Ya ne diyeyim. Teşekkürler Enes'ciğim. Çok sağ olun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi iyi bir maç olacak. İyi bir maç seyredeceğimizi düşünüyorum. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Bunun için öncelikle başlayacağımız yer rakamlar olacak. Şimdi dikkatli takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü güzel bazı detaylar var. Onlara da bir hep beraber bir bakalım istiyorum. Evet. Şimdi Comparisonator'la beraber işbirliğimiz çerçevesinde tekrardan söylüyorum. Onlara çok teşekkür ederiz. Bu verileri size ulaştırmama vesile oluyorlar. Böylelikle biz de hem işin daha iyi, daha detaylı ve de daha iyi anlamda bazı şeyleri görebiliyoruz. Şöyle ki iki takıma bakınca indeks parametrelerinde her anlamda Fenerbahçe daha üstün. İndeks parametresi nedir? Tekrardan basitçe söyleyeyim. Bütün aksiyonlarını belirleyen puanlamanın sonucunda çıkan totaldir. Fenerbahçe bütün endeks puanlarında rakibin önünde. Ofansif parametre komple yeşil. Bu taraf Fenerbahçe. Yani ekranın solu Fenerbahçe'ye ait, sağı Alanyaspor'a ait. Ofansif parametre de çok net, ağır, dribbling, pas, hepsi ki verileri görüyorsunuz şu an ekranda. Hepsinde Fenerbahçe'nin çok daha üstün olduğunu görüyoruz. Defansif parametrelere gelince aslında Fenerbahçe'nin defansif parametreleri ligde çok iyi noktada değil. Bunun da bir nedeni çok önde oynaması. Daha az düel yapması, daha az aksiyona girmesi defansta diğer takımlara göre. Adet ortalamalara bakıyoruz sonuç itibariyle. Burada yine Alanyaspor'dan daha üstün olduğunu görebiliyoruz. İki parametre aç, araya girme ve de defansif aksiyonların totalin dışında. Paslaşmada şimdi 604 tane pas yapıyor. 604.83 maç başına. Fenerbahçe ise 459. Ne diyoruz? Artık öğrendik. Şunu biliyoruz ki Fenerbahçe daha direkt oynayan, çok topu arkada gezdirip zaman kaybetmeyen, en çabuk şekilde öndeki yetenekli adamlarıyla buluşturmaya çalışan ve de önde çok iyi sıkı pres yapan, baskı yapan bir takım. Bu Fenerbahçe'nin oyun mottosu. Üçlü oynasın, dörtlü oynasın. Bu değişmiyor. Buna bağlı olarak başarılı paslara düşük. Ancak anahtar pasta Fenerbahçe ligin en iyilerinden biri. Birazdan onlara da geleceğiz. Başarılısında da iyi. Uzun pas ki daha direkt oynadığı için uzun pası daha çok olması doğal. Burada ne var? Rakip 3. bölgesinde yapılan pas. Şimdi Fenerbahçe daha çok bireysel yeteneği oraya çabuk geçip kullanan bir takım. Alanyaspor habire sabırlı pas yapan bir takım. Bu yüzden burada da daha fazla oluyor. Ama buna rağmen başarılı ortası yine Fenerbahçe'nin daha fazla. Bunu da söyleyelim. Birebir parametreler bu mücadele anlamını gösterir. Defansif birebir sayısının totalinden hariç Fenerbahçe hepsinin önünde. Zaten Fenerbahçe ligin bu anlamda İstanbulspor'la beraber en iyilerinden biri. Defansif birebir sayısı, yani defans toplamda 61 tane Fenerbahçe defansif birebire giriyor. Rakip ise 64 tane giriyor. Ancak Fenerbahçe daha az girmesine rağmen 38'e 33 önde. Daha çok kazanıyor. Ofansif birebirde de hava topunda da hepsinde Fenerbahçe'nin burada önde olduğunu görüyoruz. Şimdi Fenerbahçe'nin lige göre ortalamalarına bakalım. Bugün itibariyle ligdeki ortalamalarına bir göz atalım. Golde Fenerbahçe lig birincisi. Asiste Fenerbahçe lig birincisi. Şut pasında ligin dördüncüsü. Ortalamadan bahsediyoruz. Daha oturmadı bunlar. Biraz daha zamanı var. 10. haftadan sonra artık daha net rakamları görürüz ama fikir verir. Şutta 3. İsabetli şutta 6. Dripling'de 1. En çok dripling yapan takım. Ceza sahasında topla buluşmada 3. maç başına 40 ile. Başarılı dripling'de yine birinci. Dripling sayısı adeti denemede de birinci, başarılıda da birinci. Atak aksiyonunda ikinci. Burada Beşiktaş birinci. Başarılı atak aksiyonunda yani sonuçlandırmada lig birincisi. XG'de de lig ikincisi olmuş. 2.24'e 2.16 Galatasaray tabii son hafta bir haftada fazla oynadı. Bunlar değişebilir. Peki Alanyaspor'a şimdi pardon özür dilerim erken geçtim. Defansiflere bakalım. Defansifte Fenerbahçe rakip sahada top kazanmada birinci. Defansif aslında defansın gerisinde değil. Ancak rakip sahada top kazanmada Fenerbahçe lig lideri. 14 tane ile en çok topu kazanıyor İstanbulspor 13. Kendi sahasında yapılan top kaybında Fenerbahçe ligin en düşük rakamına sahip. En az kendi sahasında top kaybı yapan takım. Aynı zamanda ligde en az top kaybına sahip de takım Fenerbahçe. Maç başına ortalamada. 20 saniye içinde şuta neden olan kendi sahasında top kaybı. Yani bu arkadaşlar aslında ciddi hatalara meyil eden yeri gösteren şeydir bu. Yani kendi sahana top kaptırdın, 20 saniye içinde kaleye şut oldu bunlar. Burada da Konyaspor ligde birinci, en az veren. İstanbulspor ikinci, Fenerbahçe üçüncü. Aslında Fenerbahçe'nin defansif aksiyon sayısı düşük ama kalitesi çok yüksek. Bunu da söyleyelim. Defansif aksiyon sayısı gördüğünüz gibi 19 tane de herkes de ligin neredeyse sonuncusu olarak bu verileri yakalıyor. Bunu da söyleyelim. Paslaşmada ne dedik? Fenerbahçe pasta iyi, yani önde değil ama başarılı anahtar pasta önde. Anahtar pas denemesinde önde. Rakip 3. bölgesinde yapılan pasta yine 3. sırada. Başarılı ortada 2. sırada. Kimmiş? Ümraniye birinciymiş misal. Başarılı ortada Fenerbahçe ikinci. Birebir. Nedir birebir? Tekrar dediğimiz gibi fizik kaliteyi belirleyen unsurlarda Fenerbahçe defansif birebir sayısı az. Biraz önce söylediğimiz gibi. Ancak kazanılmada 18. olmasına rağmen totalde başarılı da lig dördüncüsü. Yani yüzdeye bakarsak aslında Fenerbahçe lig birincisidir girdiği şeye. Ofansif birebir de lig birincisi. Biraz önce söylediğimiz gibi hava topu kazanan bunlarda da böyle olduğunu görüyoruz. Şimdi Alanyaspor'un ligdeki durumuna bir göz atalım.
Ligdeki şeylerine bir göz atalım istiyorum. Alanyaspor ligde 6. en çok gol atan, 7. en çok asist yapan, ortalamalar bunlar, tekrar söylüyorum. Şut pasında 6, şutta 9. İsabetli şut 9. Kafada 12. Dribling'de 9. Ceza sahasında topla buluşmada 4. Bu arada burada iyi bir rakamda. Dribbling, atak aksiyonları hep 6, 7, 8 civarı ofansif sıralamalarda. Defansif sıralamalar ise gördüğünüz gibi kötü. Yenen golde de, top kazanmada, rakip sahada top kazanmada baya kötü arkadaşlar. Ama geride top kolay kaybetmiyorlar. Bu anlamda daha kaliteli pas yaptığını söylemek lazım. Paslaşmada ise tabii ki birinci. Başarılı pasta da birinci. Anahtar pasta ama 11. Yavaş, garanti pasla oynuyorlar. Denemede ama başarıda üçüncüler. Uzun pas yok. Uzun pas yapmıyorlar genelde. Hep kısa yerden oynadıkları için. Rakip üçüncü bölgesinde en çok pas yapan, rakip üçüncü bölgesinde en çok başarılı pas yapan, ortada da birinci takım puanlamaya göre. Fiziksel kapasite durumuna göre ligin kötülerinden. Yani kontak işinde Alanyaspor'un yeteri kadar başarılı olmadığını görelim. Şimdi size tanıdık geldi mi bu takım verilere? Bence gelmiştir. Ofansif parametrelerin biraz düşük olmasının yanında. Değil mi? 600 küsur pas yapıyorlar vesaire yapıyorlar bilmiyorum, değil mi? Bana da benzer geldi. Benzer bir takım Rennes. Pastan başlayalım. Bu taraf genel ortalamasıdır. Bu taraf Fenerbahçe maçında yaptığı verilerdir arkadaşlar. Tekrar bu tarafı genel ortalaması, sezon ortalaması, bu taraf Fenerbahçe maçı. 608 pası olan takımı 339'a indirmişiz. Tabii ki başarılı pasta düşüyor. Anahtar pası burada yükseliyor. Niye? Daha direkt oynamaya sevk ettik onları da. Bizim oyunumuza uydurduk. Bunlar biraz artıyor ki bunun antitezidir. Bu da normaldir. Üçüncü bölgesinde yapılan pas düşük. Orta düşük. Başarılı orta düşük. Defansif birebir daha çok kazanmışlar. Çünkü niye? Biz daha çok bastırdık. Daha çok aksiyona girdik. Onların da defansif birebir arttı. Aslında bizim daha ofansif oynadığımızı gösterir. Ancak ofansif birebirlerde 34'ten 29, 39'dan 23, 21'de 11'e kadar indirmişiz. Değil mi? Güzel. Defansif parametrede genelde eksiye gitmiş. Ofansif parametrelerinde bir maalesef gol yani. XG'si falan çok daha düşük. 1.80'den 1.20 XG üreterek 2 gol attılar bize yani. Aslında çok uygun değil. Velhasıl kelam dostlar. Biz Rennes'i istediğimiz noktaya getirmişiz. Benzer bir takım yapısı var. Benzer bir oyun tarzı var. Tabii ki fark var. Ön taraftaki yetenek skalası. Rennes'in yetenek skalası çok daha yüksek bir takım. Şimdi tekrardan taktik tahtasına gelelim. Bu sefer de taktik tahtasına gelelim. Pardon.
Evet arkadaşlar. Şimdi sahada yine kargacık kurbacık. <laughs> Alıştığınız gibi beraber anlatarak başlayalım. Şimdi önce ilk 11'ler Altay, Ferdi, Henrique, Atilla, Alioski, Arao Crespo, Emre Mor, Rossi, Valencia ve Pedro 11 ile çıkıyor Fenerbahçe. Dörtlü oynuyor. Alanyaspor, Pereira, Fatih, Furkan, Balkovec, Doumbia, Leroy Fer, Efkan, Efecan, Cavaliero ve de Hassan Mısırlı forvet olarak çıkıyor Alanyaspor karşılaşmaya. Şimdi öncelikle bizim takımla ilgili ben fikirlerimi söyleyeyim. Birinci konu. Rossi fiziksel mücadele kısmında eksik kaldığı için buralarda sıkıntı yaşıyor. Daha önce de oynattık, sıkıntı yaşadı. Ön taraf oyuncusu. Oynarsa burada. Ben yine Rossi'nin bu sol taraf olma işini doğru bulmuyorum. Ki keza dörtlü oynuyorsak sağ bekte bir canavar var. Şimdi yerliye takılıyorsak bence olması gereken buydu. Bu kadro mu istiyoruz? İyi. Osayi. Hem daha sıkı, hem daha diri, hem fiziksel kalitesi daha yüksek. Bayağı daha yüksek, hem yerleşimi daha yüksek bir takım olurduk. Yani bunu doğru bulmadığımı, ha olmaz diye bir şey yok. Bence oyun gücü anlamında ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Ha, onu baştan söyleyeyim. Bence böyle olmalı. Ha şimdi Ferdi'yi bek mi oynatmak istiyorsun? O zaman Lincoln ya da illaki böyle oynayacaksa Joshua King. Ha bak Rossi burada oynasın. Hani Pedro oynatmayalım o zaman. Daha hareketli başlayalım. Pedro'yu ikinci yarı alalım. Burada başkası oynasın. Benim meramım bu. İnşallah çok iyi oynar ama yani bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. İkinci konu. İkinci konu. Ne anlattık biraz önce? Verilerle de konuştuk. Birebir biz iyiyiz ama yerleşimimiz iyi olmak zorunda. Ümraniye vibe'ı var bu kadroda arkadaşlar. Ortada boşluk yaşama ihtimalimiz ciddi. Ve de ben bunu sevmediğimi söyleyeyim. Ben bunu sevmedim. Oyun gücü anlamında yeteri kadar güçlü olabilir miyiz? Soru işaretlerim var. Yani kadroyu çok sevmediğimi söyleyebilirim. Açık ve net olarak. Bazen hissediyorum, söylemiyorum. Bundan sonra söyleyeceğim. Hatta diyorum ya niye söylemedin? Hep pozitif olmak bir şeyi var bende. Niyeyse bilmiyorum yani. Pollyanna'yız sanki. Hani gördüğünü söylemen lazım aslında. Ben bu kadroyu çok çok sevmedim. Bu orta saha yapısını çok çok sevmedim. Daha orta saha kimlikli oyuncular. Emre Mor kıvırabilir. Hani içe çabukluğu mabukluğu vesaireyle. Ama Rossi bunu kıvırabilir mi? Emin değilim. Ondan dolayı çözülme olabilir mi? Evet olabilir. Yapamazsa. Neden?
Bireysellere gelelim. Asiste 1.5 maç başına 2 maç oynadı yalnız. Efecan Karaca. Gol pozisyonunda Efkan Bekiroğlu 1.5, Cavaliero 1.2 diye gidiyor. Şut Efkan 1.83, .83 kaleye buluyor. Daha sonra Oğuz Aydın ki bugün oynamıyor genç kardeşimiz 1.33'ten .33 kaleyi buluyormuş. Yani Efkan'a vurdurtmayacağız. İşte bu. Pas. Sağ üzerine gösterelim. Ligin Alanyaspor'un ve de ligin en çok pas yapan iki oyuncusu Fatih ve Furkan. Furkan ligin en çok pas yapan, en çok başarılı pas yapan oyuncusu. Maç başı 78 ve de %93 başarı. Fatih 62 ve de %89 başarı. Ancak ya pardon, ikinci burada Balkovic. Hepsi ilk 10'da 3'ü de. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Balkovic burada 76 ve de %86 en düşüğü burada. Meali bu taraftan oynattırmamız lazım. Burada çok iyi baskı yapıp oyunu bu tarafa. Kırmızı çizginin anlamı buydu. Bunu anlatabildim umarım. Oyunu sol taraftan oynatmamız lazım onlara. Çıkışını oradan yapmaları lazım. Sağ tarafı izin vermemiz gerekiyor. Ama işte sevmediğim kısım bu. Bilmem anlatabildim mi? Kilit pas. Kandeyaş 1.4 atıyormuş. Oğuz Aydın 1.17 ama ikisi de yok. Efkan 1 maç başına atıyor. Top kaybı. En çok yapan oyuncu 7. Niye soldan başlasınlar? Kendi yarı sahasında yapılan top kaybı 4. Birinci. Yani biz burada oynayacağız. Buradan oynamalıyız. Dribling'de Efkan 3.5 %76 başarı. Zinedine Ferhat 3.3 %50 başarı ki o oynamıyor. Şimdi rakamlar bize bir şey söyler ama tabii ki göz de vardır. Ya şimdi bunlara arkada Alanyaspor yavaş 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 pas yapıyor. Rakibi öne getirip arkada büyütüp o boşluklara adam sokmaya çalışıyor. Sabırla pas yapıyorlar. Bunu sağlatmaya çalışıyorlar. Araya soktukları adam kim? İki tane adam var. Orta saha merkezinden ayrı söylüyorum. Bunlar zaten var. İki tane adam var. Birincisi Efecan. İçe, öne, daha orta sahavari. Tam çizgi oyuncusu olarak oynamıyor. Orta saha gibi oynuyor. Yanaşıyor. Ama en tehlikeli aldıkları yer Efkan ve de şu gördüğünüz o beyazlı olan dribling. Efkan çok koşuyor. 11,5-12 kilometre her maç koşuyor. Çok fiziksel mücadele kısmında iyi değildir. Ama çok zeki bir oyuncudur. Altyapısı, eğitimi, oyun görüşü, vizyonu çok yüksek bir oyuncu. İyi dribling yapıyor. Bunun da nedeni güçlü olması ya da çabuk olmasında değil. Çok da çabuk da değildir aslında. Zekasından. Çok akıllı bir oyuncu. Çok da iyi toplara vuruyor. Bu anlamda Arao'nun çok akıllı olması ona o dönüşleri, gidişleri yaptırtmamaları gerekiyor. Öte yandan biz bunları doldurduk mu? Biz bu boşlukları yaptık mı?
Bunların burada işi zor. Çünkü bizim işi bitireceğimiz yer şurası arkadaşlar. Onu bilerek çizmedim. Şimdi çizeyim. İşi bitireceğimiz yer şurası. İş burada biter. O çıkıştaki toplar, ilk toplara bas, oradan alınanla devam. İşin biteceği yer burası. Ancak bunun gerekliliği var. Şu karalamamı hemen kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Bunu anlattık. Bunu da anlattık. Bu karalamamın altında çıkan başka bir yeşil çizgiler var. Bunlar Rossi ve de Emre Mor'a ait. Ortaya doğru girecekler. Ortaya doğru girmek zorundalar. Çizgide kalmamaları lazım. İç dış oyununu oynamaları lazım. Çok çalışmaları lazım. En kilit oyuncular bugün Rossi ile Emre Mor arkadaşlar. En kilit oyuncular. O daralmaları, yanaşmaları çok iyi yapmazsak biz sıkıntı yaşarız. Bak söylüyorum. Biz bunu yapmazsak sıkıntı yaşarız. He. Onlar çok sıkıntı yaratmaya meyilli mi? Bence değil. Bunlar aman sakin, aman risk alma pas diyecek. Ben olsam farklı oynardım. Şu kadroyu gördükten sonra hele çok farklı oynatırdım. Burada bunların çok yanaşma, daralmalarını yapmaları gerekiyor. Öte yandan tabii ki bu daralmaları yaparken de kanatlarının dolması lazım. Ferdi ve de Alioski'nin bunları sürekli önde çalışkan olmaları lazım. İki tane kritik konu var. Balkovec'i anlattık. Biraz da çok da iyi bir oyuncu değil yani ama derken hata yapabiliyor. Pozisyon hatası da yapabiliyor pas hatasının yanında. Bence burası maç çözümleyeceğimiz yer. Eğer biz bu işi yaparsak Emre Mor işi bitirebilir. Yani bugün. Diğer konu, bir tane de ince bir saatli bomba var. Alınmasın genç kardeşimiz Fatih. Çok dengesiz hareketleri yapıyor. Bazen yer boşaltıyor. O yüzden şu işareti koydum. Kart görmeye de meyilli. Zaten görür bugün. Valencia'da biraz o işi işlerse kırmızı bile göstertebilir. Burayı dikkat etmemiz, buraya üstüne oynamamız gerekiyor. Bunu yapmamız lazım ve de buradan bir sonuç alabiliriz. Öte yandan duran toptan ya atmamız lazım bunlara. Ya bunlara duran toptan atmamız lazım. Arao'dan gol bekliyorum bugün. Gustavo Henrique değil. Arao'dan gol bekliyorum. Duran toptan. Tekrar söylüyorum. Arao'dan duran toptan gol bekliyorum. Onu da araya sıkıştırmış olayım. Çünkü biz havada çok daha iyi bir takımız onlardan. Rakipten. Cavaliero. Aman abi. Dikkat edilmesi gereken oyuncu. Burada Ferdi'nin çok akıllı olması lazım. İşte o yüzden niye o sahayı yok? Yani ben açıkçası biraz sahaya kırıklığına uğradım bu konuda. Vardır hocamızın bir bildiği diyelim. İnşallah biz yani inşallah haksız çıkalım canım. Sıkıntı değil. Ya da sıkıntı olsun da yemeyelim yani. Öyle diyeyim. Bu anlamda bunu da bildirmiş olayım.
Saha üzerinde aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadar. Yani birkaç tane de yorumla, soruyla değerlendirelim. Kerem Gökbör'ün Salah'ın golü varmış. İnşallah. Vallahi mutlu oluruz. Bunu yanlış işaretledim. <laughs> Kadro yanlış mı? Geçti artık. Yorumlara da bakmadım vallahi. Ben öyle gördüm. Öyleyse vallahi büyük bomba yaptık. Neyse. Vallahi ben dediğim gibi yani bence Osayi'nin oynaması lazım. Ferdi'yi de önde kullanmak, daha presli, baskılı, daha iyi, coşkulu başlayıp hamleyi sonra yapmak lazım yani. Ben öyle bakıyorum olaya. Biraz bu anlamda daha sıkı takımla başlamak sanki daha iyiydi diye yani daha iyi gibi gözüküyor bana. Yani Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması şart. Yani hele iç sahada. Ki ben çok sorun olacağını düşünmüyorum açıkçası ama daha iyisi olabilirdi yani. Çünkü tempo yaptığımız zaman, fiziksel mücadeleye girdiğimiz zaman Alanya'nın bizimle başa çıkacak şekli çok fazla yok maalesef. Bizim hani onlar için maalesef, bizim için en güzeli. Ben bu anlamda başarılı da bir maç çıkartacağımızı açıkçası düşünüyorum. Bakalım. Bence iyi olacaktır. Tekrardan Comparisonator'a çok teşekkür ederiz veriler için. Dediğim gibi soranlar vardı. Tekrar son defa söylüyorum. Bir daha da bunu söylemeyeceğim. Temcit pilavı gibi. Katılı açtık ama katılı özel hiçbir şey yapmayacağım. Haberiniz olsun. Destek olmak isteyen olabilir. Onun dışında özel bir şeyler falan filan olmayacak. Evet arkadaşlar. Maç sonu Spor Dijital'de sevgili Ersin'le beraberiz. Kendinize iyi bakın. Maç sonunda Spor Dijital'e bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiler.